Yardım et bana! Yardım et! Çok kötü şeyler oluyor Mustafa. Beni alacaklar. Allah'ım yardım et. Allah'ım ne olur yardım et. Kızım yaşananlar bir hataydı. Geldi geçti, bırak artık peşimi ya.
Allah belanı versin senin Metin. Benden bu kadar kolay kurtulamayacaksın. Sana öyle bir oyun yapacağım ki sen bir daha kendine gelemeyeceksin.
Bak, bunun dönüşü yok.
Artık hiçbir şey umurumda değil. Ne olacaksa olsun. Ya şeytan da lehum. Ay ya şeytan.
Bu işin sonunda ölüm var evlat.
Bu ne lan böyle?
Bu vebal senin. Dönecek bana.
Artık ruhumdan ellerinizi çekin. Mustafa yapma.
Arkana bak.